İstediğiniz çiçekleri diktim. Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Ne yapıyorsun Eslem burada?
Özel arabamı bekliyorum.
Özel araban mı? Nasıl yani?
Üstü açık.
Üstü açık mı? Çok merak ettim Eslem. Ben de bekleyeyim.
Yeni model ama.
Yeni model. Çok ne kadar aldın?
yüz lira çok para verdim.
Ay, çok merak ettim arabanı ya. Çiçekler de çok güzel olmuş.
Buyurun Eslem Hanım.
Arabanız geldi. Eslem. Üstü açık araban bu mu? Elif ablanın yeni arabasını gördün mü?
Aha.
Buyurun Elif Hanım. Gelin siz de bindireyim.
Çok güzel.
Gelin siz de bindireyim Elif Hanım.
Ay inanmıyorum. Oo. Güle güle Eslem, görüşürüz. Of ya, araba nasıl güzel ya.
Aa, araba nasıl güzel. Keşke benim olsa.
Geldik Eslem Hanım, Elif Hanım.
Evet abi.